Ozan Kabak stoperde oynayan milli oyuncumuz. Daha önce bildiğiniz üzere Galatasaray'da, sonrasında Stuttgart ve Schalke'de forma giydi. Son olaraksa Liverpool'da gördük kendisini. Kulüp performansına baktığımızda 77 karşılaşmaya çıktı. 6 gol kaydetti, 1 asisti var. Milli takım performansına baktığımızda ise 28 karşılaşmaya çıktı. 1 gol ve 1 asisti bulunuyor Ozan Kabak'ın. Umarım Liverpool'da başarılı bir sezon geçirir. Kendisine buradan başarılar diliyoruz. Yanı sıra Okay Yokuşlu, o da ara transfer döneminde West Bromwich'in yolunu tuttu. Ön libero mevkinde oynuyor. Oynadığı takımlara gelirsek Altay, Kayserispor, Trabzonspor, Celta Vigo ve son olarak da az önce bahsettiğim gibi Premier Lig'in yolunu tuttu. West Bromwich'e gitti. Umarım Okay da bu sezon iyi bir performans gösterir. Tabii diğer transferse Bursaspor'la Frankfurt arasında gerçekleşti. Ali Akman sezon sonunda Frankfurt'a gidecek. Kendisi çok genç bir oyuncumuz. 18 yaşında santrfor bölgesinde boy gösteriyor. Kulüp performansına baktığımızda 51 mücadeleye çıkmış, 16 gol ve 5 asistlik performans sergilemiş. Milli takım performansı ise 2. Tabii ki bu milli takım derken U10, U21 yaş kategorisinde değerlendiriyoruz. Son sezon performansına baktığımızda ise 20 karşılaşmaya çıkmış, 10 gol kaydetmiş ve 4 de asisti bulunuyor Ali Akman'ın.